Ha kızım. Ne oldu? Masaliko. Düş.
Vay, dişi var.
Ha, dişi var. Ha. Köpek. Köpek. Köpek mi kızım o? Dişi var. Öyle mi?
Bak.
Ano. Aa, onlar canavar kız, onları izleme. Tamam tamam. Masa.
Bak, gaga.
Onlar. Ka.
Gaga.
Evet, kaka. Tuvalet.
Bu, baba.
Evet, canavar onlar. E onlar. E kötü.
Gitti.
Kötü kızım onlar.
Bir, u.
Onlar canavar aynen.
Bak.
Evet, pis onlar. E onlar. E, ay, e onlar.
Abayı.
Korkutur seni.
İyi.
Aynen. Canavar. Iy.
Bak.
Hı hı.
Kocaman dişin.
Kocaman dişli aynen.
Bak.
Baktım.
Yes.
İğrenç aynen. Korkuyorsun sen onları izleyince.
He.
<laughs>
Boya.
Yemek hazırmış.
Gaga.
Aha.
Geçtim.
Yemek hazırmış. Yemek yemeye gidelim mi?
Mama acıktım.
Hadi acıktıysan gidelim.
İşadım, gidiyordum.
Üşüdün mü?
Yiyeceğiz. Bak.
Üşüdün mü? Gördüm.
Kocaman dişin.
Düştün mü?
Bak.
Ne var orada?
Baba.
Ne var ki orada?
Bak.
Ha, aynen. Ay, çok iğrenç.
Hadi şey kocaman diş.
Evet, gördüm dişini.
Bak.
Aynen. Çok iğrenç masal onlar.
Ha, bak bak köşeyi bak.
Evet, çok iğrenç onlar ya. Aç bakalım az. Korkmuyorsun onları izlerken yok. Eğlenceli olduğu için izliyorsun değil mi?
Hadi.
Eğlenceli. Ha,
Yes.
iğrenç değil mi?
Bak.
Maşallah çekin.
O abaya.
Abaya, evet arabaya abaya diyoruz hala biz. Evet. Aa, şu iski, is, iskeletor adamı at.
Abaya gördüm.
İskeletor adam bak orada.
İşeyim aday.
Korktu. Aha, iskeletor adam var orada. Korktu kızım.
Ah, kota.
Üşüdü. Korktu, üşüdü.
İyice. Gaga dududu.
Ya öyle işte. Belgüzar Göktaş hoş geldin.
İyice işte.
Düştü değil mi kızım o?
Ay babiş.
Bebiş, evet biz bebiş izliyoruz kızımla. Kara çantayı da arkada. Ali kim diyor. Erkek erkek sefa. Ha. İyi yaşa. İyi yaşa.
İyice. Bak.
Ay, balkabağı. Korkutucu. Ya, yanıyorsun Fuat abi.
Olacak. Baya burada.
Ben kahvaltı yapmaya gidiyorum masa. Geleceksen gel hadi. <coughs> Arap ya Rabbi şükür. Ay. Evet. Arap ya Rabbi şükür. Masal oradan hapşırıyor, ben buradan. Çocuğumu üşütme.
Hadi be oradan.
Hırka giydirin ona. Kısa hırkası var ya onun, sarı hırka.
Çok da giyiyor ya.
Ha?
Çok da giyiyor ya.
Çıkarıyor mu?
Çıkarıyor tabii.
Allah Allah. Sarı hırkasını.
Çok fena senin çocuğun.
Ha. Çok fena bir
Şişe tutturayım bizi valla.
Ha. Kavakların keskin kılıcı. Masal ikra. Kavak bükücü. <laughs>
Evet salak bu.
Kavak bükücü, kavak. Kavak, kavaklara düşme.
Ha, o ne demek lan?
Kavakların haddinden geliyor da. Kavak bükücü yani. İnsan bükücü yani. İnsan yamultucu derler ya.
Yatak odasına koy.
Masal da ondan. Evet arkadaşlar, yemek yememi mi bekliyordunuz yayına gelmek için? Hoş geldiniz. Bugün menümüzde zeytin, peynir, yumurta, o kadar. Çok şükür. Aleykümselam. Arkadaşlar yayınlar çok düşük. Katıllara katılın. Moral sıfır. Bende böyle moral sıfır. Bende sıfır moral. Ekmek, ekmeği unuttuk. Haydi bismillah yiyelim. Bende moral sıfır. Bende moral hiç yok. Hevesleniyorduk. Şu an aylık bir milyon oldu arkadaşlar. Biz günlük bir milyon yapacaktık. Oluyordu bu işler. Çünkü bir saatte yirmi beş bin görüntülenme. Artık günlük bir milyona Gidiyorduk yani gidiyorduk ama YouTube bizim yayın akışlarının önünü kesiyor. Ben de doğal, sade aile günlüklerimi çekmeye verdim. Uğraşsam ne olacak ki? Uğraşmıyorum. Böyle sade yaşamımızla alakalı videolar çekiyorum. Edo, Almanya'dakiler niye kötü ya? Helva var. Hmm. Hoş geldiniz. Welcome, welcome. Aha, kedi ayağımı yiyor. Kedi. Oğlum sen sağ olsunlar, hadi git. Fare yakala da gel hadi. <laughs> Hadi Eda teyzen sağ olsun seni de. İki fare yakala hadi. İki dişi kedi bul, voklaş hadi. Ben de aradığından yok. Öykü, sen ismini mi değiştirdin? Öykü hoş geldin. Kim la bu Öykü Aydın? Oğlum manyak manyak insanlar geliyor benim moderatörüm. Öykü sen nerelerdeydin? Ben seni ne zaman moderatör yaptım? Bilmiyorum, bu çocuklar bende kafa buluyor ya var ya. Biri geliyor. Çok güzel demiş. Sağ ol kardeşim. Kedi ayaklarımı yalıyor şu anda. Uy ayağımı yaladı. Bizim biraz abinin ayağını köpek ısırıyor. Hoş oradan hoş hoş diyor. Uy diyor ayağımı yala dedi. Isırıyor halbuki köpek adamın ayağını. Aleykümselam Birol. Sağ ol kardeşim. Gel beraber ol. Nerelerdesin sen? Kanki TikTok'a devam et. TikTok'ta konuştum ben biriyle. Abi diyor iki yıl sabrettim diyor. Şu anda aylık kazancı kırk altmış bin T L arası diyor. Çoktan kapatacağım abi YouTube'u da. Acayip sinir oldum. Oğlum belki kafanı dinliyordur dedim ya. Niye açık ne diyorsun lan sen? Bak. Alışkınız oğlum sana biz. Alışkınız sana biz. Sen biz sana akıl verdikçe ben akıl dinlemeyenlerle biliyorsun da. Sadece akıl veriyorum. TikTok, TikTok aynen. Devam et başkan, devam et. TikTok'ta canlı yayın aç. Uğraş bak. He Büşra aynen. Büşra kim lan? Büşra kim? Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler. Ben o kadar emeklerimi harcıyorum. Yani biz tabii ki buradan parayı bulacağız ama geç bulacağız. Ona üzülüyorum ben.
TikTok'a devam et. TikTok'tan çok büyük para kazanırsın bak, ben sana söyleyeyim. Hmm, tamam. Evet. Tanıdım. Ne olmuş ki? Yok. TikTok'ta mı o da? Nasıl çıkıyorsunuz da? <laughs> Allah Allah. İyi. Hayırlısı olsun kardeşim. Sıkıntı yok ki. Ya biz senin zaten evlenmen için uğraşıyoruz ama Almanya'ya gittiği uğraşıyoruz. Türkiye'de geçinebilecek mi? <laughs> O da var. Ben mutluluk duyarım kardeşim. Hayırlı olsun. Biz senin zaten evlenmenin peşindeyiz. Öyle ya da böyle. Sıkıntı yok o konuda. Az şu telefona bakıyorum, dönüyorum geri. Hah, evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ha, anladım. Sıkıntı yok bir oğlum, biz seni zaten ev vermenin peşindeyiz ya. Önemli olan geçinebilmeniz. Ben de şey zannettim. Bu kıymetçi tak kim o? Kıymetçi tak. Kız sen kimsin? Oğlum güzel kızları moderatör yapıyorum kanala anasını satayım. Aa, bu, aa, bu kızı da yapalım. Kıymet yapalım mı seni de moderatör? Bin aboneye mi? yedi yüz elli abone de şey yapabiliyorsun da canlı açabiliyorsun. Kaç abonem var şu anda? Şeylerden topla şey. Ee, baba ilk başta kimse gelmiyor ama bunu her gün düzenli açacaksın. Aynı benim gibi. Benim de ilk başta biliyorsun. YouTube'da kimse yoktu. üç kişi, beş kişi, on kişi, elli kişi oluyorduk. üç beş kişi yayın yapıyordum ben günlerce, aylarca. Sen de öyle yapacaksın. Sabredeceksin. Bir iki sene sonra ekmeğini yiyeceksin. Para kazan kazanma. Mutlaka canlı yayını yapacaksın. İnsan olsun olmasın gene yapacaksın. Bir saatlik her gün duracaksın. Yani gerekirse insan olsun olmasın. İnsan bulana kadar sıkılmadan, pes etmeden benim gibi mücadele edeceksin. Tamam, takipçi yayınları var. Onlar da aboneleşiyorsun, takipleşiyorsun. Aynen. Tamam. Ha, beş yüz takipçiye mi düşmüş artık? beş yüz iyi. Tamam, takipçi yayınları var. Onları takip et. Takipçi yayınları var. Onları takip et. Orada e, şey yap.
Hmm, orada onlarla takipleşebiliyorsun. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. Ertuğrul Karakuş hoş geldin. Kanki böyle canlılarda gezerken TikTok'ta gez. Takipleşme yayını var. O pala bıyıklı bir çocuk var. Kasketli. Sürekli YouTube'la çalışıyor çocuk. O takipleşme yayını açıyor sürekli. Görürsün zaten ya. Yayın akışında izleme. Yayın akışında böyle Shorts'ları gez. Yayın akışını. Orada denk gelir. Veya videoları denk gelir. TikTok'la alakalı nasıl e, şey şey yapabilirim? Google'dan ara, o çocuk illaki karşına çıkar. O çocuğun canlı yayınları oluyor veya takipçi yayını diyor. Yazar takipçi yayını diye. Orada takip ediyorsun, takip ediyorlar seni de. Allah dişimi kırdım. Sefa da bize taklı.
He he. O burada şeyde
Sefa bizi mi rehin alacaksın? Ne yapacağız? Bizi mi çok sevdin Sefa? Hayırdır? Birol nasıl geleyim? Para yok. Faturalar hep üst üste. Markete on sekiz milyar borç olmuş şeye. Bakkala sigara kola parası. Açardık açardık da işte görüyorsun daha durumlar. Kanki acayip canım sıkkın. Bak bir günde yani dört saatte seksen üç seksen beş bin kişi geldi canlı yayınıma. iki günden beri, üç günden beri, beş günden beri çok iyiydik. Dün akşam yayınlar çok düşük. Önceki gün anladım zaten. Çok düşük. Bir saatte kırk dakikada otuz altı bin kişi gelen canlı yayınımıza aha işte kırk dört kişi geliyor. Bu YouTube'da çok büyük hileler var. Ona çok canım sıkıldı. Biz günlük bir milyonun peşindeyken gene olacak tabii, günlük bir milyonları da geçeceğiz. Belki bir milyara kadar çıkacağız da. Ama böyle bizim yayın akışlarımızı keserse canım sıkılıyor işte. Cinnet geçiriyorum. Yani biz bir milyon günlük görüntüleneceğiz de yirmi dolar kazanacağız da bunun zaten çoğu vergiye gidecek de biz para kazanacağız burada. Hikaye. Aynen öyle. Bazen düşünüyorum bot mu atıyorlar bunlar bizi izlensin diye yalandan. Anlamış değilim. Bilmiyorum, bir şeyler var. Anlamış değilim.
Sefa, ben çulsuzun tekiyim oğlum. Bende para yok, pul yok. Ha burada YouTube'da üç kuruş para kazanacağız diye uğraşıyoruz, onu da kazanamıyoruz zaten. Tabii kazanacağız, kazanmayacağız anlamına gelmiyor da. Birkaç senelik daha benim sıkıntım yok. Ben her ay bin dolarımı versin YouTube. Bunları bin dolarımı her ay sabit verene kadar rezil edeceğim. TikTok yok, TikTok. Sen de devam et oradan. En güzel TikTok olan. Şu an en güzeli Instagram ve TikTok. Instagram'da da güzel para veriyor ama on bin aboneden sonra veriyor. Ama ne kadar sürekli bilmiyorum ama en güzel TikTok abi. Boşver, hem eğlenceli hem hediyeler geliyor. Araba, taksi. kırk bin, elli bin bir atmaya hediye atıyor adamlar. Burada da sağ olsunlar üç beş atıyorlar gene ama o paralar beni kurtarmıyor abi. Gene en azından destekliyorlar. Bak orada öpücük atmış bir tane. Sen gördün mü de Büşra'yla görüştün mü kanki? Güzel mi? Nasıl bir kız? Fotoğrafını falan gördün mü? Birol. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler. Bigo'da. Ha. Doğrudur, doğrudur Birol. Ben geçen Instagram'a kay... Pardon. Anladım. Ben şeye olacaktım ya. Bigo değil de. Twitch, Twitch, Twitch açacaktım. Onda da şeyler değişmiş. Şifrelenmiş Twitch. Şifre istiyor. Yani normal şeyden açtırmıyor sana. Ee, anladım. Hatice Ağcabay. Mal yazmış. Geri zekalı bizim. Sanki kendisi çok akıllıymış gibi. Mal sensin Hatice. Hatice'ye at ya. Hatice salağını at. Ama atma, boş ver. <laughs> Arkadaşlar hakaret etmeyin. Ben hakaret etmeyi seven bir adam değilim. Bal insana yazılmaz diye söylüyoruz. Hala bazı beyin özürler geliyor. Oraya bal yaz. Bal insana söylenmez arkadaşlar. Biraz kafanızı çalıştırın. Aynen iyi iyi. Yo, Büşra ile bizim aramız on numara. Büşra şey oturaklı bir kız yani. Hanımefendi bir kız. Aynen. <clears throat> Kanka sizin evliliği olursa, nasip olursa yürütebilmeniz işte. İş, iş güç, çalışmak, pes etmemek hayatta.
Aynen aynen. Bir yol az daha büyümemiz lazım kardeşim. Videolar tabii güzel yerlerde çekeceğiz. Az paramız kenarımızda olması lazım. Bir türlü paramız olmuyor. on sekiz milyar büfeye borç nedir ya? Hatice atılacaksın kardeşim, atılacaksın. Niye ısrarla mal yazıyorsun? Beyin özürlü müsün? Aha da atıldın komple bak. Neyse gizliliğini çöz bir oldu otuz dakika. Hep atma kimseyi. Bunu at bunu at oğlum zaten kimse gelmiyor. Bana dost musun düşman mısın ulan? Genel müdür. Nerede var kanki? Sünnet olacağım diyor. Oğlum sünnet olacaksan baltaya yatır. Kütüğün üstüne çat diye vursunlar. Sakın öyle bir hata yapma ha. Sonra pipen gider. Sonra görürsün pipiyi. <clears throat> Evet, yeni gelinler, yeni damatlar, bayla bayanlar. Çok düşük yayınlarımız ya. Nefret ediyorum bu işten böyle. Hiç yayın yapasım gelmiyor. Oğlum masa sandalyeyi nereden ayarlayacağım ben? Manyak mısın nesin? Ulan Birol ne adamsın ya. Masa değil sandalye diyor. Eğer meci nehire diye güvenmeyin, inanmayın demiş. Niye ki? Atmasaydın oğlum Birol, atma dedik ya sana. Kimde lan? Birol. Kim küçük? Birol.
Şurada üç tanesi unutulmuş araba. Ayırıyor musun?
Ne o ne? Bim'de ne satılıyor? Oğlum Ecere'yi atmasaydın ya. Nehir onu merak ediyordu kim diye. Atma kimseyi kanka, atma. Mal diyeni <clears throat> on saniye atarsın gene yazarsa yarım saate. Yani bir şans ver en azından. Uyar. Öyle şeylerin yazamayacağını anlasın. Aynen. Kanka on saniye at. İki kere at. Ondan sonra dinlemiyorsa yarım saat, otuz dakika at. Hep atma. O anlar zaten böyle kelimelerin kullanılmayacağını. Kafası çalışıyorsa. Aynen.
Edoş görüyoruz. Şu Edosili'yi değiştir ya. O ne Edosili ne? Seni sana bıraktık zaten bir o. Şu yayını bir daha yenileyelim arkadaşlar. Yayın çok düşük. Geliyorum şimdi.